Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender 34. bölüm fragmanını inceleyeceğiz. Yani bu video 34. bölüm 2. fragman tadında bir video olacak. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Tozkoparan İskender 33. bölümü yazın yayınlanan özel bölümlerde olduğu gibi geçmişte geçiyordu bildiğiniz üzere. Bu bölüm sezon içinde geçmişte geçen ilk bölüm olarak da yerini aldı. Bölümde yaşanan olaylarsa hepimizi oldukça heyecanlandırdı. Pençenin peşinden riskli de olsa geçmişe yolculuk yapan Mavi Ay takımı zorlu bir arama sürecinin ardından mühendis başını buldu. Fakat mühendisbaşı Ahriman bu bölümde gerçekten oldukça şanslıydı. Bölümün sonunda bir şekilde Mavi Ay'ın elinden kaçmayı başardı. Peki 34. bölümde neler olacak? Mavi Ay Ahriman ve Pençe'yi durdurabilecek mi? İskender Pençe'nin elinden kurtulacak mı? Dilerseniz tüm bu soruların cevaplarını 34. bölüm fragmanında arayalım. Fragmanın başında İskender'i 33. bölümün sonunda olduğu şekilde Cenk'in karşısında ve Şipşok'un etkisi altındayken görüyoruz. Bu kısımda Cenk İskender'e şöyle diyor: Artık avucumun içindesin. Bu sözlerden anladığımız kadarıyla Cenk İskender'i Şipşok ile kolayca alt edebilir. Şipşok yüzünden İskender'in özel güçleri Cenk karşısında o kadar da etkili olmayacak gibi görünüyor. İskender üstünlüğü yeniden kazanmak için ya Pençe'nin elinden Şipşok'u almalı ya da Şipşok'a karşı kendine bir savunma bulmalı. Eğer İskender bunlardan birini yapmazsa Mavi Ay'ın işi hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor. Peki sizce İskender ilerleyen bölümlerde Şipşok'a karşı nasıl bir önlem alacak? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Fragmanın devamında İskender'i Şipşok'un etkisi altında şunları söylerken görüyoruz. Ahtım olsun ki seni doğduğuna pişman edeceğim. Bu sözlerden İskender'in kararlılığını ve kendine olan inancını rahatlıkla görüyoruz. Yani eminim ki İskender'in aldığı bu mağlubiyet onu çok daha güçlü bir hale getirecek. Sonrasındaysa Rüya Hoca, Elif ve Savaş Hoca'yı Zaman Bozan kitabı sayesinde geçmişi takip ederken görüyoruz. Elif bu sahnede Zaman Bozan kitabına bakarak şu sözleri söylüyor: İskender'i yakalamış. Bu sahneden anladığımız kadarıyla artık Savaş Hoca, Rüya Hoca ve Elif de geçmişte işlerin ters gittiğini biliyorlar. Bu yüzden de bulundukları zamandan ellerinden geleni yapmaya çalışacaklar. Hatta belki de bulundukları zamanda durmayıp geçmişe gidecekler. Fragmanın devamındaysa Pelin ve Bora'yı Mavi Ay Spor Akademisi'nin içerisinde görüyoruz. Bu sahnede Pelin Bora'ya şöyle diyor: Birlikte çok daha güçlüyüz. Bu sözlere bakarak Pelin ve Bora'nın artık birbirleriyle iyi geçinmeye başladığı sonucunu çıkarabiliriz. Zaten aynı takımda oldukları için eninde sonunda birbirlerine alışacaklardı. Fakat bu şekilde Mavi Ay Spor Akademisi'ne zarar vererek olacağı hiçbirimizin aklına gelmezdi. Bu sahnenin devamında Pelin ve Bora Mavi Ay Spor Akademisi'ndeki her şeyi kırıp döküyor. Hareketlerinden anladığımız kadarıyla da bunu yapmaktan büyük bir zevk alıyorlar. Fragmanın devamındaysa yine İskender'in Şipşok ile vurulduğu sahneyi görüyoruz. Bu sahnede Haluk karakteri kötü gülüşünü yaptıktan sonra zamangaç ile açtıkları geçitten geçiyor. İskender ise hala Şipşok'un etkisinde olduğu için Haluk'a hiçbir şey yapamıyor.
İskender'in bu sahnedeki bakışlarından çaresizliği görüyoruz. İskender'in gerçekten yapacak hiçbir şeyi yok bu sahnede. Fragmanın devamındaysa Savaş Hoca'yı şu sözleri söylerken görüyoruz. Zamanımız geldi kitabın koruyucusu, gitmemiz gerek. Bu sözlerden anladığımız kadarıyla Savaş Hoca, Rüya Hoca ve Elif de geçmişteki arkadaşlarına yardım etmek için onların yanına gidecek. Peki İskender'e ve diğerlerine bir yardımlara dokunacak mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Fragmanın devamındaysa Sinan'ı şimdiki zamanda şu sözleri söylerken görüyoruz. Şu işi bitirelim. Sinan bu sözü söylediği sırada yanında Arda ve Asya'yı görüyoruz. Onlar da Sinan'ın bu sözlerini başlarını sallayarak onaylıyorlar. Bu sahneden anladığımız kadarıyla Mavi Ay takımı 34. bölümün ilerleyen dakikalarında tekrardan günümüze dönmeyi başaracaklar. Günümüzde ise başlarına yeni bir dert açılmış olmalı ki Sinan bu sözleri söylüyor. Peki günümüzde Mavi Ay takımının başı nasıl bir dertte? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Fragmanın devamındaysa Haluk karakterini şu sözleri söylerken görüyoruz. Dedemle birlikte tüm dünyayı değiştireceğiz. Bu sözlerden anladığımız kadarıyla Haluk dedesini de yanına alıp zaman zaman gezerek tarihi değiştirecek. Yani işler ilerleyen bölümlerde Mavi Ay için çok daha içinden çıkılmaz bir hal alacak gibi duruyor. Fragmanın devamındaysa Ahriman ile İskender'i karşı karşıya görüyoruz. Ahriman, İskender hala Şipşok'un etkisinde olduğu için onun yanına kadar yaklaşıp şu sözleri söylüyor. Zamanın çocuğu İskender. Gayrı bitirelim işini de önümüzde hiçbir engel kalmasın. Bu sözlerden anladığımız kadarıyla Ahriman bu sahnede İskender'i sonsuza kadar ortadan kaldıracak. Ahriman'ın yüzünde bu sözleri söylerkenki rahatlığı rahatça görebiliyoruz. Ahriman'ın bu kadar rahat davranmasının sebebi ise tabii ki İskender'in kımıldayamıyor olması. Ama tahminimce İskender tam da Ahriman sözlerini bitirdiği sırada Şipşok'un etkisinden kurtulacak ve Ahriman'ı son anda yakalayacak. Bunu fragmanın sonunda İskender'in yüzüne bakarak kolayca anlayabiliriz. Bu sahnede İskender gözlerini kapatıp tüm gücünü topluyor. Bildiğiniz gibi İskender'in güçlerine dağ bile dayanmazken böyle uyduruk bir alet onu asla durduramaz. Kısacası İskender son anda Ahriman'ı durduracak ve Mavi Ay bir zafer daha elde etmiş olacak. Fakat yine de İskender'in bu şipşoka bir çözüm bulması gerekecek gibi duruyor. 34. bölümde yaşanabilecek olaylar hakkında sizlerin de fikirlerini yorumlarda bekliyorum. Tozkoparan İskender hakkında bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.